Sona kalanın vay haline.
O zaman acı biber gelsin.
Eyvah. Ve bu çok acı.
Şuna koyacağım.
Aman aman. Başlıyorum.
Oh, 4 tane. Ben çeviriyorum. 6. 3, 4, 5, 6.
Pınar asla yemek istemiyorum ya. Uf, 2.
Ben de.
Ne olur bir gelsin, ne olur bir gelsin. Yes! Yes!
Bana kaldı ya.
Bir sana kalıyor.
Yiyorum arkadaşlar.
Geçmiş olsun. Yut. Helal. İyi misin? Oha, kızardın.
Ay! Yanıyorum.